TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Trendyol Süper Lig'in altıncı hafta mücadelesinde Galatasaray, Fenerbahçe'yi deplasmanda üç bir mağlup etti. Derbide goller Torreira, Mertens, Sara ve Dzeko'dan geldi. Fenerbahçe-Galatasaray derbisi, Avrupa basınında da kendisine geniş yer buldu. Özellikle Galatasaray'ın, Jose Mourinho'ya yaptığı göndermeler, Portekizli teknik adamın basın toplantısına katılmadan stadyumdan ayrılması gündeme damga vurdu. İşte Portekiz, İspanya, İngiltere ve İtalya basınından derbi yorumları. İspanya Diario As. Kabus gibi bir gece, Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'si son Türkiye şampiyonu Galatasaray karşısında üç birlik ağır bir yenilgi alırken İstanbul'un Asya yakası kabus gibi bir gece yaşıyor. Mu için Türkiye'deki ilk büyük yenilgi. İspanya Marca. Fenerbahçe affediciydi, Osimhen, Mertens ve arkadaşlarının Galatasaray'ı, Jose Mourinho'yu ilk İstanbul derbisinde mahvetti. Fenerbahçe affediciydi. yirmi dört şut ve on isabetli şut harika bir Muslera tarafından karşılandı. Ve maçın bitiş düdüğünden sonra şakalaşmalar başladı. Galatasaray, Türkçe ve İngilizce hesaplarıyla X'te Mourinho'ya ve Fenerbahçe'ye çeşitli mesajlar yayınladı. Portekiz O Jogo. Provokasyon, Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'si cumartesi günü evinde ezeli rakibi Galatasaray karşısında ağır bir yenilgi alarak üç bir ligin zirvesinden uzaklaştı. Yenilginin ardından Galatasaray'ın resmi sosyal medya hesabı, Portekizli teknik adamı, meşhur lakabı, The Special One, atıfta bulunan iki açık provokasyonla hedef almakta hiç vakit kaybetmedi. İlk olarak, teknik direktörleri Okan Buruk'un maç sırasında Mourinho'ya baktığı bir görüntüyü yayınladılar ve "Winner One" mesajını eklediler. Bunu, Mourinho'nun kapağında gözyaşlarıyla göründüğü, Crying One, başlıklı bir kitap fotoğrafı izledi. İngiltere Daily Mail. Mourinho, oyalanacak havada değildi. Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'si cumartesi günü Türkiye Süper Ligi'nde bu sezon ilk kez kaybetti ve eski Chelsea menajeri sonucu iyi karşılamadı. Mourinho maçın bitiş düdüğünün ardından oyalanacak havada değildi ve maç sonrası basın toplantısına katılmadan stadyumdan ayrılmaya karar verdi. Galatasaray, Mourinho'nun yaşadığı hayal kırıklığından büyük keyif almışa benziyor ve sosyal medyada Chelsea'nin eski patronuyla dalga geçen çok sayıda paylaşım yaptı. Portekiz Record. Mourinho'yu kışkırtmak için, Fenerbahçe Galatasaray maçının bir üç bitiş düdüğünün ardından Galatasaray, Jose Mourinho'yu kışkırtmak için sosyal medyada teknik direktörün gözyaşları içindeki fotoğrafının yer aldığı bir kitap montajı yayınladı ve "Crying One" başlığını kullanarak onu "ağlama ustası" olarak nitelendirdi. Stadyumdan çıkarken, karma alanda Portekizli teknik adama bu konu soruldu ve o da memnuniyetsizliğini gizlemedi. Mourinho, muhabire, "Şaka mı yapıyorsun yoksa ciddi misin?" diye sordu. Portekiz A Bola. Mourinho evinde dağıtıldı, A Bola. Jose Mourinho, Galatasaray derbisinde evinde dağıtıldı. Fenerbahçe üç bir kaybetti ve şu anda lig lideri rakiplerinin beş puan gerisinde bulunuyor. Zirve mücadelesi veren takım için ağır bir darbe oldu. Galatasaray'ın altı maçta altı galibiyeti var. İtalya Lazialita. Yine Mourinho'nun başına geldi. Büyük bir başkente gelir ve hemen ardından üç gol yiyerek derbiyi kaybeder. Bu yine Jose Mourinho'nun başına geldi ve Livakovic'in kendi kalesine attığı gol, Mertens'in golü ve Gabriel Sara'nın golünün ardından Fenerbahçe takımıyla İstanbul derbisini üç bir kaybetti.
Edin Dzeko'nun penaltı noktasından attığı şık golde işe yaramadı. Hüzünlü Türk akşamı, yirmi altı Eylül iki bin yirmi birde Sarri'nin Lazio'suna karşı kaybedilen ilk Roma derbisini anımsatıyordu. O maçta Milinkovic, Pedro ve Felipe Anderson, The Special One'ı ağlatırken, Ibanez ve Vereut'un golleri A S Roma'ya yetmemişti. Roma'da, Mourinho'nun ilk derbi mağlubiyeti büyük yankı uyandırdı ama İstanbul'da da şakaları yoktu. Galatasaray sosyal medyada, maç öncesi ve sonrasında çok fazla şikayet etmekle suçlanan eski Roma teknik direktörüne, "Ağlayan Adam" başlıklı bir kitabı gösteren bir fotoğraf yayınladı. Jose ve derbi çıkışları, karmaşık görünen bir ilişki. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.